Evimiz için yeni beyaz eşya alırken gidiyoruz marketten beyaz eşyayı seçiyoruz, beğeniyoruz, alıyoruz, eve geliyoruz. Sonrasında kullanmaya başlayınca aa bu neden yok, şu neden yok, bunu da mı koymamışlar şeklinde sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bu videomuzda da bu sorunlardan birisinden bahsedeceğim. Örneğin çamaşır makinesi aldınız sıfır, deterjan çekmecesini açtınız, şöyle bir baktınız ne var? Yumuşatıcı gözü var, ana yıkama gözü var, ön yıkama gözü var. Farklı modeller, farklı dizaynlar olabilir. Sonrasında internete girdiniz, bir baktınız başkası sıvı deterjan aparatı kullanıyor. Biz de bununla ilgili bir video çektik. Sıvı deterjan aparatının neden gerekli olduğu, neden kullanılması gerektiğini anlattık. Biz buna para mı verdik? Hayır, makinenin yanında geldi. Peki neyden bahsedeceğiz? Eğer yeni makine alıyorsanız birkaç marka haricinde, özellikle bir tanesini biliyorum, kesinlikle sıvı deterjan aparatı üretilmiyor. Yok. Ancak diğerlerinde var. Ve genelde makinenin yanında veriliyor bu aparat. Bazen poşetinden çıkarılıyor, bazen ekstra olarak satılıyor. Bir makine alırken ya da eşya alırken ya da ev alırken ya da araba alırken bilirsiniz, üretici size satmak için her türlü kolaylığı sağlar. Ancak sattıktan sonra iş biter. Yani şuna geleceğim. Makineyi alırken bu aparatı isteyin, söyleyin. Sıvı deterjan aparatını istiyorum deyin. Hediye edin deyin. Varsa kutudan kontrol edin. Makinenin kurulumu yapılıp gidildikten sonra bu aparatı parayla alacaksınız. Öncesinde ise, yani daha makineyi seçerken isterseniz merak etmeyin, verirler. Benim bildiğim bir marka var. Onda kesinlikle bu aparat üretilmiyor. Sıvı deterjan aparatı yok. Ne işe yarıyor? Sıvı deterjanı direkt olarak buraya dökmüyorsunuz. Dökünce direkt olarak zaten makineye karışıyor. Su alsın ya da almasın. Akıp gidiyor. Bu aparat sayesinde deterjan burada kalıyor. Su geliyor. Suyla biraz seyreliyor. Yani çözülüyor. Ondan sonra makineye karışıyor. Tıkanmanın, yığılmanın da önüne geçiyor. Erkenden de makineye karışmasını engelliyor. Bir markada yok demiştik. O marka zaten Türkiye'de üretim yapan bir marka değil. İsmini vermeyeceğim. Yani bunun kötü olduğu manasına gelmiyor. Ancak olması iyi bir şey. Adalet kupası mantığıyla. Bakın. Birkaç kişi bana bunu sordu. Makinem yanında çıkmadı. İnternette satılıyormuş. Sormadığınız için çıkmıyor. Çünkü alıyorlar. Ekstra, sekonder kazanç diyoruz buna. Şu kaç liradır ki? Şunu zaten verirler. Bu videoyu bu maksatla çektim. Bilgilendirmek için, anlatmak için. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.